Saraçoğlu vefat etti. Merhum İzmir'de son yolculuğuna uğurlandı.
Sıradan toplanıp getirilen öğretmenler değildik. İçtimai murakabe derdik. Toplumun kendi kendini kontrolü, bakışıyla, tavrıyla veya söz ve hareketleriyle insanları edebe davet ederdi.
Araştırmacı yazar, Manas Kültür Evi üyesi Erhan Saraçoğlu vefat etti.
Her ne kadar memleketim Erzurum ise de vatanı saniyim, yani ikinci vatanım Çemişgezek'tir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birinci dönem milletvekili olarak görev yapan Çemişgezekli şair, mutasavvıf, vatan ve millet muhibbi Ahmet Nüzhet Saraçoğlu'nun torunu olan Erhan Saraçoğlu, aynı zamanda Çemişgezek Lisesi'nin kurucusuydu.
Onun için bizim aileye de Saraçzadeler denmiş, Saraç Eydil denmiş, Saraçoğlu soyadı da soyadı kanunu ile birlikte alınmıştır.
Çeşitli illerde öğretmen ve yöneticilik yapan gönül ve kültür adamı Erhan Saraçoğlu, 26 Ekim tarihinde İzmir'de Hakk'a yürüdü.
Cenab-ı Hak cennet mekan etsin, cennetine alsın.
Merhum Saraçoğlu İzmir'de kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Aile taziyeleri telefonla kabul edecek. Medya grubumuz olarak merhum Saraçoğlu'na Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı ve sabır diliyoruz.